En iyi beş Aykut Elmas. Beşinci. Piknik.
Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut?
Dördüncü Lacoste.
Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi.
Üçüncü. Bana üfle.
Gel oğlum. Büyük insan. Şu oğluma bir üfle de düzeltsin Allah aşkına.
Ana bana ütle.
Üfle diyor üfle.
<laughs> Ütledim bana.
İkinci. Toka.
Bakayım ne çıkmış. Altıda toka var. Bu araba kime çıkıyor? Sana çıkmıyor. Götüne sok. Piç.
Onur ödülü. Dilenci.
Bana para ver. Bana para ver.
Birinci. Doğum günü.
Jack yirmi beşinci yaşın kutlu olsun. yirmi beş mi oldum? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım.
Ramazana özel bonus.
Allahu Ekber.